Ya, ne bileyim ya. Goa, who cares? Azir değil ya. Pirate nerf'lü bayağı. Daha iyisi var. Ya daha iyisi olup olmaması da önemli değil. Şu an izleyicideki shit yani. Başka hiçbir şey değil. Kesinlikle daha iyisi var. Diğer kart oynayan adam geldi. Bir tane karşıma adam bir manada indi yer kartına. Sonra yer kartı buguluydu. Çalışmadan sur verdi. Pf, cidden mi? Mükemmel. Yer kartı nasıl bug'lı ya? Cidden bug'lı mı? Oha. Riot shit. Riot shit. Her şeyi atabilirim. Aa, nasıl yapacağız? Tık tık yapayım. Seni tutacak mıyım? Senin daha iyisi gelir. Senden çok daha iyi kartlar gelebilir ama. O tutsam da bayağı iyi. Attım abi. Harrowing aşırı Nocturne. Hocam senin test senin de fazla kötü. <laughs> Test senin de fazla kötü ha. O deste fazla fazla kötü ya. O
2, 3, 4.
Sivir Akşan Targon bilmiyorum abi. Görünce bir kusasım geldi. İzleyici destesine mi dönüyoruz chat?
Teçhizat hazırım.
Muhtemelen bu desten sonra yayını kaparım chat ya.
Şunu tutsana.
En kötü yarın falan oynarız. Nasıl yapıyoruz? Bunu atarsam Poke'ye gider. Sen gel ya. Şey yapabilirdim. Rusisi artı soğan, Rusisi oynayıp sonra soğan diğer tur. Soğan artı artı Rusisi artı gözü ürküş yapılabilirdi. Mantıklı, aklıma gelmedi. Teemo dead ya. Teemo vursun abi. Teemo vursa kaç yazar? Buna gitmem yok mu ama Pokistik abi. Ama buna Pokistik atacaktır. Aa, ne yapacağız? Poki poki poki. Buna Pokistik atsın bu arada, buna Pokistik. Ama atmasın ya, hayır. Fuck. Let's go.
Lütfen evinizmiş gibi çekinmeyin.
Kuş bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Tamam. Bakalım kuş kaç. Şu an 0 yük. 3 ilerletirse kuş.
Hizmet için yaşıyorum.
Aynen. 2 mi ilerleyecek, 3 mü ilerleyecek? Bakalım. 2 ilerledi. Fuck. 2 ilerliyor abi. O canım dediği şey çalışmıyor. Leona'yı neyle oynayabiliriz? Yasuo'yla güzel olduğuna dair bir kulağıma bilgi geldi. Jarvan'la oynayabilirsin. Garen'le, Demacia'yla falan. Aso'yla belki iş yapar. Aso'yu korumalı bir Targon shit. O midrange'de bir Leona ile oyunu kontrol edeyim. Sonra Aso'yla maçı kazanmaya gideyim. Böyle bir şey yapılabilir. Mono Targon bir şeyler bir şeyler. Leona Swain yapmazsın ya. Evet, Leona Asol iyi olabilir. O sadakat kartı falanla beraber. Double Rusisi yerine Ifrit çağrına gitmek daha mantıklı değil mi? Değil sanırım. Küçük bir kalp krizi.
Nuri oynamış. Nuri bugün şey diyor. Yasuo Leona oynadım. Çok güzel oldu falan diyordu. Leona carry ama. Öyle bir şey. Öyle şeyler diyordu. Bakabilirsin yani. İstersen Nuri at desteği, bakın birbirinize destek çıkın. Teemo vurmaya devam ediyor bu arada. Yapacağım bir şey yok Teemo'ya. Bunu oynamam gerekiyordu. Burada misplay attım. Kesinlikle İfrit Çağrı oynamam. Yo, İfrit Çağrı mı oynamam gerekiyordu? Bakayım. Tamam, bir tane daha bunu atacağım.
Nereye koydum şu şişeyi?
Ataklayacağım. Bir şeyler ataklaması gerekiyor şu an. Ataklamazsa hafiften özel. Ne yapıyor? Bakayım. Evet. Aa, bir tane daha atabilir ama yapacak bir şey yok. Bunu demem gerekiyor gibi hissettim. Yasuo Leş işte Leona biraz daha carry olacakmış da anca öyle iş yapabilirmiş. Kulağa güzel geliyor Leona şey de. Aa, saldırı bendeymiş bu arada. Onu yeni fark ediyorum. Haberiniz olsun. Saldırı turunun bende olduğunu yeni fark ediyorum. Çok güzel. Çok fazla çakal yapıyorum. Kulağa güzel potansiyeli varmış gibi geliyor da. Garip yani. Ama denenebilir o Leona Yasuo. Şaka cidden denenebilir. Ekip trolledi mi? Ne yaptı trolledi? Dikkat etmedim. Leona'nın yanında desteklen bir birim gibi oynuyorsun. Çok rahat level atlıyor zaten. Aynen. ATR de olmaz. Abi ATR Leona Yasuo ATR olmazdır herhalde. ATR abi Nuri ATR değildir.
Dalgaların altındaki yaşama bir göz atalım.
Hani hangi destler vardı onlar bile ATR değilken ATR zor. BTR için tartışabiliriz ama ATR olamaz. İlk bu.
Parti hiç bitmez. İşler de öyle.
Gerçi direkt ama o zaman akşam etkisi açıyor. O zaman akşam etkisi açmayacak değil mi? Aynen. Team level up. Tamam. Dünyanın en iyi animasyonu. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Paltonuzu alayım.
Tamam, 7 tane mantar çekmem herhalde. Çekmeyeyim bir zahmet. Bir saniye. Aa, Nocturne oynadıktan sonra İfrit Çağıran oynarsan ve İfrit Çağıran çağırırsa Nocturne 2 mi ilerletiyor? 2 ilerletiyor değil mi? Çok iyiymiş. Wow, anladım. Oha. Oha, hoş geldin lan.
İlk önce bu bu arada. İlk önce bu ya. Fuck this işte. Yok oyun yine aynen öyle.
Ben hükmederim.
Chat bilmiyorum. Şu an Nocturne oynuyorum. Elim ayağım titriyor zaten. Bilmiyorum. 8 manadayım. Yo 7 manadayım trollüyorum. Şimdi eksi kim verecek? Peki open attack çıksam? Zaten bir şey yapamaz ki her türlü. İlk bunu gitsem. İlk buna gitsem. İlk buna gitsem. Aa, yok şeyler. Kabugola gidebilirim bu arada. <laughs> Kabugola gidebilirim. Aa. Oğlum ne yapacağız? Bilmiyorum. Open attack gitmeyeyim mi? <laughs> 3 ay. Chat boş yapıyorsunuz.
Kimse kaçamaz. Korku büyüyor.
GG. Kolaydı, eforsuz. Eforsuz. Kesinlikle her şey planladığım gibi işte yardım almadım. Kolaydı.
Bu kabus hiç bitmeyecek.
Ne bileyim abi, İfrit Çağıran kombosunu görmek istedim ya. O Nocturne'ın double el atmasını görmek istedim. Nocturne çalıştırıyor Kek W. Nocturne'la ciddi ciddi win aldım. Hem de Şurumeli versiyonuyla. Nice. Başta troll yaptın, korkuttun bizi, korkuturum. Dediğim gibi Nocturne oynuyorum. Trollemem çok normal. Hayatımda yani sıfır seviye Nocturne'um var. Nocturne zamanında ben de hype'dım ya. O kadar hype'dım ki Nocturne'e. Yazık. Çok fena çöktü Nocturne. İlk çıktığında çok büyük hayal kırıklığıydı ya. 3-4 tane buff aldı sonra. Cidden mirror matchup olmak zorunda değil mi? Abi mirror gelmek zorunda. Gelmese olmaz. Bak. Bunu atacağım. Atacak mıyım? Asmasam 3. turda bunu atıp openlasam mantıklı mı? Atsam daha iyi. Sonuçta da 2 manalık o şey kartını bulsam daha güzel. Bu arada fotoğraf çok güzelmiş. Bu sis ruhları fani gözlerle görmeden boyutlar arasındaki dolaşır aniden ortaya çıkar. Sefalet getirirler. Anladım abi. Bup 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 bup. Kaybedersem eksi 30. Nasıl? Niye kaybedersem eksi 30? Ne alaka?
SNTF kaç Jax oynuyorsun sen ya da kaç Jax? 1 ya da 2. Ben 1 oynuyorum. Diğer 2 mi dikkat etme? Evet. Kaybedersem metalci değil o zaman. Kuş oynanabilirdi ama bir drop inebilir çok rahat ya. Çok rahat bir drop inebilir. Kuş inmem yok mu peki? Yok değil mi? O diğer tur blocker. Sonuçta adam da agro. Mental sağlığı. <laughs> Ben bu desteği bilmiyorum. Pas. Pas pas pas. Peki pasladım. Kopyalayayım adamın kartını mı? Ama o zaman mantıklı değil ki. Ya adamın kartını kopyalamam. Kuş inebilirdi adam. Kuş inebilirdi. Kuşu inip kopyalasını alabilirdim ama kopyası ruhsuna atsam daha iyi. Gibi gibi gibi. Chat bilmiyorum, görürüz işte.
Parti hiç bitmez. İşler de öyle.
Estağfurullah Muyi, estağfurullah. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Geldiğin için teşekkür ederim. Şimdi son hatıraları buna atıp ürküş kuşa gidebilirim. Ya direkt paslayabilirim. Abi ben daha çok agro değil miyim ya? Dur bir saniye. Çok düşünüyorum. Muyi kendine çok iyi bak dostum. Görüşmek üzere, kolay gelsin. Geldiğin için teşekkür ederim. İyi akşamlar. Evet gelseydi lose'du. Sanmıyorum. Ben çok fazla düşünüyorum şu an. Bam, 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 bam. Mental sağlığım. 5'i sarıyorum.
Pek güzel.
Bakkayı çok geçeceğim.
Her gölge bir tehlike
Bakkay kötü kart bu arada. Bakkay desen çok rahat çıkartılabilir. Bu desteğe uymuyor. Bam, bam. Tamam, korkunç vs korkunç. Elias öldü. Yapacak bir şey yok, anladık. Elias'la Kahya'ya bloklayacak. Sonra Dehşet Bacak'la Örümceğe bloklayacak. Şuradan da altı hasar yiyecek. Let's go.
Acın kısa sürecek.
Eyvallah, unutur muyum ayıpsız. Görüşürüz.
Ne cüretle!
Karanlığa kucak aç.
Kaybettim. Bunu mu alsam daha mı iyi? Bunu alsam daha iyi. Nocturne'e gideceğim son hatırlatıp ama neyi alacağımı bilmiyorum. Bunu da alabilirim. Nocturne alamıyor muyum? Nocturne takipçi değil mi abi? Nasıl? Susis'e gideceğim değil mi? Doğru. Sis'e gitmek mantıklı. Evet biraz güçlü. Doğru, çok rahat sis'e gidilebilir. Şöyle bir şey yapayım. Bakayım biraz daha. Nocturne level up.
Dünya karanlığa bürünecek.
Nocturne daha iyi olmaz mıydı? Nocturne ölürsem ikinci Nocturne oynasam diğer tur. Bilmiyorum. Belki size bir şey diyeyim mi? Diğer tur Nocturne oynasam daha iyiydi bu arada. Evet. Rus yerine kuş Nocturne oynayıp Nocturne'leri tradeleseydim sonra diğer tur Nocturne artı kuş atsaydım. Gerçi o zaman da çalışmayacaktı ki şey. Chat bilmiyorum. Bilmiyorum. Paslayacağım. Bakkay'ı ilk başta Bakkay'ı sonra Nocturne oynayacağım ki bak Nocturne şeyi ilerlesin.
Ölümsüzlerin ölümü unutulmak.
Unutulmak. Bilemiyorum chat. Bilemiyorum. Bilemiyorum İrfan. Losable. Çok pis losable chat. Çok pis losable. Ah be abi o kart. Tamam. Ve o da bana eksi 1 veriyor değil mi? Evet, neden olmasın. Nocturne'leri mi trade şimdi? Hiçbir şey yok. Bir can Nocturne. Tamam, kaybettim arkadaşlar. Sen kaç yüksün? Eksi 2 verdin değil mi? Yani şunu yapsam.
Çürük ruhlar.
Bak abi.
No Harrowing koruması yapsan sarardı ama. Evet, öyle yapsam sarabilirdi. Evet, şu an benim tek win condition'ım. Ona gitmek zorundayım. Gitmeye çalışmak zorundayım. Bu arada şey yanlış. Kırılganı yanlış kişiye vermişim. Ruh sisini atmam gerekiyordu.
Işığım sönükleşiyor.
Misplay. Çok iyi kart da. Ya abi.
Kimse kaçamaz.
Chat dur, 200 IQ gameplay sergiliyorum şu an. Birleşmeyin.
Dehşete ben hükmederim.
Ifrit ne zaman korkunç oldu? Şeyden dolayı, Nocturne'den dolayı. Yoksa kendisi korkunç değil. Winnable, winnable, winnable. Tertemiz winnable. Harrowing bait atıyorum. Hunharlık bait. Bunu bloklarsa hunharlı ölür şu an. Evet. Acaba destede hunharlık var mı? <laughs> Hunharlık bait'ine gitmeye çalıştım ama. Eğer gerçekten hunharlığım varsa. Ah, bir tane daha Nocturne.
Ben dehşetin kendisiyim.
Fuck. Fuck. Herkese -1 vereceğim. Evet.
Lütfen evinizmiş gibi çekinmeyin.
Çok iyi abi. Nocturne trade diyorum. Harrowing'e maç win alabilirim. Ama abi kendi birimlerim ölmüyor ki. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8. Şuna Nocturne'ün şeyini koydum. Uç atıyorum.
Uç yön olmalı.
Pekala. Musallat. Rakip de trollüyor sanki bu arada.
Canlıları takip et.
Peki Nocturne'ü bloklamasam daha mı iyi? Chat. Oğlum GG yazmayın, kazanacağım. Nocturne'ü geri çekiyor. O kadar kötü durumdasın. Anlıyorum.
Bekliyorum.
Ne yapıyor acaba? Ne yapacak? Çok merak ediyorum. Nocturne ataklar bu arada. Nocturne'ü ataklaması lazım Nocturne'la.
Wow. Peki.
Seni tanıyorum.
Seni tanıyorum. Aa, tamam. Düşmana bir şey gelirse çok iyi olur. Şunun akşamını tetiklesem mükemmel. Rakibin de kart az bu arada. O da çok iyi bir avantaj. İki hasar vuramaz bu arada. Rakipte iki hasar vurma olamaz. Blokta bir daha nok oynarsın. Aynen. Eğer bir şey oynasam Nocturne'u koysaydı bloklayacaktım da Nocturne'u koymadığı için bunu da oynuyorum. Rakipte Nocturne'e iki hasar çıkartacak bir şey yoktur. Evet. Winnable.
Ne de güçsüz.
Düşük drop ver, düşük drop. Aa, Doombeast.
Yapılan görev alınan bir hizmetini sayemde yapacaksın.
Düşük değil ya Doombeast. Doombeast'in akşam hepsini çalıştıramayabilirim şu an. Düşük drop. Ver düşük drop hocam. Aa, Kahya. Kahya daha iyi. Kahya oynayacağım. Kahya. Direkt open attack koysam. Direkt open attack koyuyorum. Direkt open attack koyuyorum. Dur şöyleyim.
Hizmet için yaşıyorum.
Çünkü eğer ifrit çağıran atarsa maçı kaybederim de. Blok. Blok. 5, 6. Diyeceğim. Open aynen, bence de open. Bunu bilerek sona koydum.
Korktun mu?
Korktum. GG. Kolaydı abi. Eforsuz. Baba oyuncu. Ne kadar 15 TP GC'ne gitsem de baba oyuncu abi. GG. Güzel maçtı. Temiz.